Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere AliExpress'ten almış olduğum dört tane paketi size göstereceğim. Ee, şu anda gümrük vergilerini görüyorsunuz. Bunun on altı kırk üç, bunun on altı elli dokuz, on altı otuz yedi, on altı kırk yedi. Arkadaşlar boyutları şöyle. Boyutlarına göre ücretlendiriyorlar. Onu size şimdiden söyleyeyim. Zaten boyutları şunun aynı, aynı fiyat yaklaşık olarak. Bir on beş, on altı kuruşluk fark var. Şu da aynı desek. Bunda da dört kuruş bir fark var arkadaşlar. Şu biraz daha büyük ama ücreti düşük yapmışlar. İşte böyle arkadaşlar. Yani boyuta göre vergilendiriyorlar zaten. E, tabii içini açarlarsa ürün değerine göre değerlendiriyorlar. Veyahut da gümrük vergisini az vermeniz için de bir üründen iki üç adet alırsanız gümrük vergisi aynı olacak arkadaşlar. Yani tek pakette mesela bunun içinde bir tane var. Ben içinden üç tane falan alsaydım arkadaşlar, içinden üç tane alsaydım ne olacaktı? Fiyat biraz daha artacaktı ama bu üçe bölünecekti arkadaşlar. Sabit fiyat verecekti. Mesela kaç olsun üçe bölen on sekiz. on sekiz liralık bir ücret olsaydı gümrük vergisi, içinde üç tane olduğu için her birine altışar lira gümrük vermiş oluyorsunuz arkadaşlar. Yani tek tek almak saçmalık oluyor bu neticesinden dolayı. Ee, bu şimdi ben şimdi arkadaşlar bu ürünü açtım, hepsi ne geldiğine baktım. Şimdi sizin karşınızda ne neymiş size göstereceğim. Bisiklet ışık arkadaşlar. Güzel bir ışık. Beğeniyorum. Şimdi bunu almaya kalksan yaklaşık altı dolar arkadaşlar. Çünkü artık yani Türkiye'ye ücretsiz gönderim yani yapmıyorlar arkadaşlar bu ışıkları. Ee, ücret veriyorsunuz arkadaşlar. üç dolar bir ücreti var. Kendisi zaten e, üç doksan altı dört dolar civarlarında arkadaşlar bu ışıkların. Bakın şöyle. Bunun güzel bir yanı, bir dakika, bu bayağı modluymuş. Onu gördük. Şöyle arkadaşlar beyaz ve kırmızı polis çakarı şeklinde yanıyor. E, kapatmak için de uzun basıyorsunuz. Ben şimdi koymakla uğraşmayacağım. Diğer pakete geçiyorum. Diğer pakette arkadaşlar bunun mavisi. Böyle arkadaşlar. Mavi yanıyor. Açmaya gerek yok. Bu arkadaşlar mini kamera. Mini kamera arkadaşlar şöyle. Y iki bin. Kalitesi dört yüz seksen p. Yani küçük bir kamera. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Hem anahtarlık olarak da kullanabilir arkadaşlar. Yanına güzel ekipmanlar veriyorlar. Şimdi ben bunu kutusuna koyacağım. Ya beğendim, hoşuma gitti. Baktım çok da satın alınmış. Ben, ben de alayım bakayım dedim.
Yani böyle. Evet, geldik buna. Bu da arkadaşlar neymiş bu? Ben biliyorum gerçi, şimdi sizin gibi davranıyorum. Neymiş acaba diyorum. Bu arkadaşlar gidon kapağı. Bu mavi renk. Şöyle arkadaşlar güzel kutuda geliyor. yirmi altı grammış. Evet, açtık. İsteyen varsa satabilirim arkadaşlar. Yazın yorumlara, vereyim. Ama AliExpress değerine tabii ki. Yani gümrük eklensin mi? Eklenebilir. Tabii oğlum, niye ekleyemeyeyim abi? Vermişim, kaç para vermişim? on altı kırk yedi vermişim buna ya. Gümrüğe. Tabii ekleyeceğim. Sadece sizin buradaki karınız zaman arkadaşlar. Yani uzun zamanla geleceği yerine üç, dört beş günde geliyor. Yani tüm Türkiye'ye. İstanbul'dan veya da Kocaeli'nden yollarım. Böyle arkadaşlar üç beş günde kapınızda. Evet, video bu kadardı. Video, e, AliExpress hakkında sorularınız varsa yazabilirsiniz. Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Ama bakın arkadaşlar, Instagram'da merhaba falan demeyin, cevap yazmam. Sorunuz neyse onu yazın. Öyle cevap bekleyin. Birileri yazmış. Merhaba abi. E, müsait misiniz? Veyahut da merhaba. E, veyahut da bir sorum olacaktı gibisinden sade öyle mesaj yazıyorlar arkadaşlar. O tür mesajlar arkadaşlar geri dönüş yapma ihtimalim yüzde on. Yani arkadaşlar öyle geri dönüş yapmam. Ya selamünaleyküm yazıyor. Ben de aleykümselam ama yazmıyorum. Aleykümselam diyorum. Yani geçiyorum. Böyle arkadaşlar. Yani dediğim gibi ben şimdi bu ürünleri paketine koyayım. Paketinde dursun. Sonra açarım, kullanırım. Ama şu ışıkları çok beğeniyorum ya. Bu ışıklar bayağı iyi. Bu arada arkadaşlar, bu arada Instagram'dan takip edin. Burak Atlantire T R Power. Videonun açıklamasında da yazar zaten benim şeyim. Ee, Instagram linkim. Oradan tıklayıp abone olabilirsiniz. Ay, oradan tıklayıp takip edebilirsiniz. Instagram'da genellikle bisiklet içerikli videolar var arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videolar bir emekle çekiliyor. Videolarda bir like atmayı çok görmeyin. Kimileri izliyor abi. Çoğu kişi izliyor, bir like atmıyor lan. Kardeşim hayırdır ya. Sıkıntınız ne? Kolay çekilmiyor yani o videolar arkadaşlar. Evet, video bu kadardı. Bir on dakika yapsak mı? Tamam, küçük bir sohbet yapalım arkadaşlar. Size bir şey söyleyeceğim. Bakın bu kodlar arkadaşlar, bu U B veyahut da başka kodlar arkadaşlar, U Y, bunlar E, internet üzerinden P T T'nin takip sistemine takip edilmiyor. Bunları şubeden gidip takip etmeniz lazım arkadaşlar. Öncesinde, öncesinde dediğim yedi sekiz ay mı desek bir yıl öncesinde arkadaşlar bunları takip edebiliyordunuz. Ama nedense takip edemiyoruz. Yani bunları bir düzeltmeleri lazım. Yani P T T'de ben bunun için gidip P T T'de sorgulamak istemiyorum yani arkadaşlar. Ya P T T müşteri hizmetini arasan e, sizi te-, en yakın zamanda müşteri temsilcisine bağlayacağınız, e, bağ-, size en yakın zamanda müşteri temsilcisine bağlayacağız diyor arkadaşlar. Bekleme süreniz on dakikanın üzerindedir diyor. Ben on sekiz yirmi dakika bekledim. Hiç bağlantı yok. Yani kardeşim her saat arıyorum, aynı durum. Yani gece yarısından sonra aramamız lazım yani arkadaşlar. Akşam saatlerinde millet uyuyacak ki yoğunluk yapmayacak. Yani böyle bir sıkıntılar var arkadaşlar. Yani bunlara yetkiliye sesleniyorum. Bunlar yani bu kodları da takip edebilmek istiyoruz yani arkadaşlar. Ya mesela böyle bir kodda bir benim gönderim vardı. Yani o satıcıya geri iade edildi. Yani haberim bile yok. Ne zaman geldi? Geri iade edildi. Oho. Kardeşim ben bunları takip etmek istiyorum ya. Neyse böyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Ama burası R B, R L gibi başlayanlar kont-, e, takip ediliyor zaten arkadaşlar. Takip edip edilmeyeceğini nereden anlıyorsunuz? on yedi track yani oradan veyahut da e, bu Taiwan Post diye bir şey var arkadaşlar. İnternet sitesi var. Oradan da takibini yapabilirsiniz. Orada da güzel sonuçlar elde edebiliyorsunuz. E, Global Order çalışıyordu önceden arkadaşlar. Artık nedense çalışmamaya başlamış. Ben orada yani artık takip edemiyorum. Bir de arkadaşlar onu yeni keşfetmiştim. O da güzeldi. Ben bu takip sitelerinin arkadaşlar linklerini aşağıya yazarım. Ee, oradan siz de ürününüzü takip edebilirsiniz. Bir şey daha anlatacağım. Mesela arkadaşlar bu kodunuz, şu kodunuz başka bir gönderi üzerinde de olabilir. Bunu sistemde on yedi track'te ben yaşadım. Bu kodu yazdım, baktım. Ee, doğu taraflarında bir, bir yere gitmiş arkadaşlar. Orada teslim edilmiş. E kardeşim ne bu? Anlamadım ben de olayı. Tabii o zaman akşam saatlerindeydi. P T T müşteri hizmetleri aradım. Oradaki daha yolda olduğunu, Türkiye gelmediğini söyledi. Lan Allah Allah. E bu ne? İşte böyle bir garip sıkıntılar oluyor arkadaşlar. Ben de bu kodu gittiğim şubede sorgulattım. Şubeden bana şöyle bir şey söylediler. O, onların e, sistemiyle bizim sistemimiz aynı olmadığı için böyle bir durumlar yaşanabiliyor arkadaşlar. E, böyle bir durumlar yaşanabiliyor dedi bana. Yani böyle.
İ-, İkinci olay daha yaşadım arkadaşlar. Hatta onun da P T T'den sor-, sorguladıktan sonra e, Türkiye'deki işlem adımlarının bir çıktısını aldım arkadaşlar. Orada yazıyor. Orada da mesela Sakarya Pim'den e, başka bir alıcıya şey yapılmış. Yani teslim edilmiş. Yani aynı kod, değişik bir durum. Yani arkadaşlar çok garip ya, garip. Bu ikinci, bu ikincisi çok ilgincime gitti. Yani hata o, bak ilkinde on yedi track'te hata gösteriyordu. Şubede doğruydu. İkincisinde şubede de yanlış. Al kafayı yedim ya. Değişik bir durum var. Neyse arkadaşlar. Yani diyeceğim şu ki ürününüz mesela yirmi otuz gün oldu. Herhangi bir ses yoksa gidin şubeye sorgulatın arkadaşlar. Kesinlikle. Yani benimkisi altmış yedinci gün ben sorgulatmıştım. Yani yüzde yüz geri iade olmuştu. Neden? Çünkü yedinci ayın otuzunda Türkiye'ye gelmiş. Onu on yedi track'te görüyorum. Bu, bu kodlar çünkü e, Türkiye'ye geli, tahmini geliş işte tarihi falan yazılıyor arkadaşlar orada yani. Ya on yedi track'te belli oluyor. Açıklamasında şey yazıyor. Türkiye'ye tahmini varış diye bir yazıyla tarih belirtiliyor arkadaşlar. Orada demek ki o gönderi Türkiye'ye gelmiş. Ee, gelmiş yani İstanbul Pim'de. Oradan sonra ne yapılacak? Bulunuz ile, ile gönderilecek. Oradan sonra da gümrüğe takıldıysa bir, bir güzel size telgraf kağıdı gelecek. E, fatura bilginize falan P T T'ye başvurunuz diye. E, P T T'ye gidiniz diye. E, orada bir yirmi günlük bekleme süresi var. Oradan sonra geri iade oluyor. Benimkisi yüksek ihtimal geri iade olmuştur. Çünkü bir ay içerisinde gelmiş. Bir yirmi gün daha beklemiş. Ben de onu fark etmedim. Vesaire vesaire. Bu kod başka bir takip kodu üzerine gelmiş. Ya durum böyle ya da aldım alıcı, e, aldım satıcı bana yanlış kod verdi. Bilemiyorum yani. Yani öyle arkadaşlar. Ben de geri iade istedim, mecburum. E, çünkü ürün elime gelmedi. Bu kadar arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Sorunuz varsa dediğim gibi Instagram adresimden veyahut da YouTube'da yorumlarda yazın. Ama e, şöyle bir şey yapacağım. YouTube'daki yorumlara erken dönüş yapacağım arkadaşlar. Instagram'da göremeyebilirim ama YouTube'da kesinlikle görüyorum. Bildirim geliyor zaten. Instagram'da e, şöyle bir durum var zaten. E, sen sizinle bir herhangi bir takipleşme olmadığı için bu bu tür mesajları, istek mesajları atıyor arkadaşlar. O, oradan da bana bildirim gelmiyor. Ben son sonu çok geç fark ediyorum. Ama e, YouTube'da kesinlikle bildirimi de alıyorum. Erken cevap veririm arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.
In my head, and I know they're just fragments of a world where you're.